Merhaba sevgili lamalar. Bugün size haberlerden bahsedeceğiz. Öncelikle soğuk hava Balkanlarından gelen hava bulutları ile birlikte bugün hava derecesi yirmi dereceydi. Ve maalesef ülkemizde bazı kötü olaylar oldu. Örneğin Lama Sokağı'nda bir adamın dükkanında üç bin lamer çalındı. Ve bu olaydan sonra büyük bir dava başladı. Dava herhangi bir sonuç almamasına rağmen çalan kişi hala da bulunamadı. Bir diğer olay ise Lamanistan'ın tam olarak kuzey bölgesinde yaklaşık olarak beş nokta üç nokta beş nokta üç değerinde gücünde bir deprem oldu. Herkese geçmiş olsun. İyi günler. Ya. Herkese merhabalar. Son dakika haberleriyle gene sizlerle birlikteyiz. Şimdi Mochi ve Latte'nin kızı olan Cik Cik'ten bahsedeceğiz. Biliyorsunuz dizide, yani şimdi çok fazla kopya vermek istemiyorum ama e, Cik Cik adlı karakter kaçırılıyordu. Ve bundan dolayı da e, dizi bayağı aksiyonlu geçmişti. Neyse devam edelim. Şimdi benim bahsedeceğim şey şu şekilde. Bu olay gerçek hayata da büründü. Bunu mu, bu nasıl oldu? Şimdi anlatıyorum. Öncelikle Mochi ve Latte setten çıkıp bir kafeye gittiler. Sonra Cik Cik orada bir oyun alanı gördü ve ondan sonra bir daha bulunamadı. Haberleri izlemek için takipte kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, maalesef ki haberlerimizde duymuşsunuzdur. Ee, küçük bir deprem meydana geldi. Lamurlar kaçırıldı ve Pekmez Hanım hastanede yattı. Şimdi olay yerlerine gidiyoruz.
Öncelikle deprem yerine gidiyoruz arkadaşlar. Şu an çok tehlikeli bir bölgedeyiz. Bazı uzmanlarımız tekrar deprem olacağını söylese de bazı uzmanlarımız bu sadece tek bir depremdi, ikincisi gelmeyecek diyor. Bakalım.
Pastacımız yıkıldı.
Pastacımızdaki paralar çalındı ve sonra deprem biraz da bu tarafa gelince maalesef pastacı yıkıldı arkadaşlar. Ama en çok bu depremi e, tabii ki ama tabii ki evler hissetti.
Pekmez Hanım'a gelirsek.
Mesela örneğin burada bazı pastalar yıkıldı, pastalar düştü, sandalyeler yıkıldı. Bunlar bu arada düzenlenmiş halleri ve arkadaşlar arkadaşlar ikinci deprem oluyor.
Dikkat edin! Çök kapan tutun!
Ve Pekmez Hanım hastanede yatıyor.
Evet arkadaşlar.
Kendisine Lady Divan'ın çarptığı düşünülüyor. Fakat Lone Star ve ba- başka Barbie'ler de olabilir. Çünkü maalesef ki ülkemize Barbie'ler maalesef ki geri döndü.
Maalesef arkadaşlar, bu arada az önce deprem oldu ama az önceki çok minik oldu. Ee, beş nokta üç oldu gene. Ama yani yine de çok tehlikeliydi ama daha olmayacakmış uzmanların söylediğine göre. Ama tüm uzmanlar böyle diyor. Umarım da gerçektir. Şimdi bütün şehir buraları toplamaya çalışıyoruz. Gerçekten çok zor. Ş-, e, paraları da zaten bayağı büyük bir miktar biliyorsunuz. Türk lirasına göre e, üç bin lamur on iki bin T L oluyor.
otuz bin oluyor, üç bin yanına sıfır atıyoruz ya.
otuz bin. Ha otuz bin. Aynen otuz bin T L oluyor arkadaşlar. Yanlış hesapladım. Bir an farklı hesapladım. Ee, yani gerçekten çok üzüldük. Hepinize geçmiş olsun. Bu haberimiz de burada bitti.
Çok geçmiş olsun.